Merhaba gençler. Bugün 7. deneme sınavının İngilizce sorularını birlikte çözümleyeceğiz. Hemen birinci sorumuza başlayalım. Bir tane kartpostalımız var. Which option, hangi seçenek diyor. Is true, doğrudur. According to, A göre. Neye göre? Postcard above. Yukarıdaki kartpostala göre. Above yukarıdaki. Hangisi doğrudur? Hemen bakalım. Ne diyor? Hi Timothy. Merhaba Timothy. Angel and I. Angel ve ben. I dediği burada paragrafa baktığımız zaman böyle olduğunu anlıyoruz. Angel ve ben planlıyoruz diyor to go on an adventure camp in Fethiye on our summer holiday. Diyor ki yaz tatilimizde biz macera kampına gitmeyi planlıyoruz diyor Fethiye'de. We would like to try. Try denemek, would like istemek gençler. Denemek istiyoruz. Lots of birçok extreme sports, extreme sporları. There, orada birçok extreme sporu denemek istiyoruz. I would like to learn hang gliding. Hang gliding, delta kanadıyla uçmayı öğrenmek istiyorum. Because, çünkü is challenging, o zorlayıcıdır. However, however önemli demiştik gençler. However, ama demektir. Ama fakat Angel isn't interested in it. Interested in ilgi duymaktır gençler. Diyor ki ama Angel ilgi duymuyor diyor. She wants to attend trekking. O trekking dediği doğa yürüyüşü. O doğa yürüyüşüne katılmak istiyor. Because çünkü she likes nature. O doğayı sever. And she thinks ve ona göre, onun düşüncesine göre safer, daha güvenlidir than hang gliding. Delta kanadı uçmaya göre daha güvenlidir. Diyor ki I know, biliyorum. You are an adrenaline seeker. Sen bir adrenalin bağımlısın. Why don't you join us? Neden bize katılmıyorsun? En kısa zamanda bana yaz demiş. Böyle. Buradan zaten göndereni anlıyoruz gençler. Hemen bakalım doğru olan seçeneği bulacağız. Angel thinks, Angel'a göre hang gliding, delta kanadıyla uçmak less, less çok çok önemli. Daha az demektir. Daha az heyecan vericidir. Neden? Trekking'den. O zaman ne oldu? Angel'a göre delta kanadıyla uçma daha az heyecan vericidir. Doğa yürüyüşünden. Doğru mu? Değil. Tam tersi. Pearl doesn't like extreme sport. Pearl extreme sporları sevmez diyor. Ama paragrafa baktığımız zaman gençler buradan anlıyoruz. Hang gliding'i denemek isteyen Pearl zaten. Bu da değil. C şıkkında Pearl would rather, would rather gençler tercih etmektir. Delta kanadıyla uçmayı tercih ederim diyor. Neye? Trekking. Doğa yürüyüşüne. Doğru mu? Evet. Parçaya baktığımız zaman Pearl hang gliding'i tercih ediyor doğa yürüyüşüne. D'ye bakalım. Timothy and Pearl. Timothy ve Pearl şu anda Fethiye'deler. Henüz daha gitmemişler gençler. O zaman hemen işaretimizi koyalım.
Cevap Ceyhan. İkinci soruda durumu okuyun ve soruyu cevaplayın demiş gençler. Hemen duruma bakalım. Your brother, erkek kardeşini wants istiyor to login, login giriş yapmak, oturum açmak anlamında. Giriş yapmak istiyor. To an unknown, unknown çok çok önemli bir kelime gençler. Bilinmeyen website, bilinmeyen bir web sitesine giriş yapmak istiyor. And ve he writes his address, adresini yazıyor. And phone number ve telefonunu yazıyor forma. Diyor ki durum şu. You want to warn him. Sen want istemek, warn uyarmak. Sen onu uyarmak istiyorsun. So bu yüzden you say. Şunu söylersin diyor. Hemen şıklara bakalım nasıl uyarmak istersin. A şıkkında diyoruz ki avoid sakınmak, kaçınmaktır gençler ama bunu ezberleyin. Using kullanmaktan sakın, kaçın. Neyi? Safer, safe güvenli, er takısı gelince daha oluyor gençler. Daha güvenli siteleri kullanmaktan kaçın. Hemen burada while'li cümleyi nasıl çevireceğiz? Şunu birlikte çevireceğiz gençler. While shopping online. While ikendir gençler. İken anlamına gelir. O zaman ne diyoruz? Şurayı şöyle yaptık. While shopping online. Online alışveriş yaparken daha güvenli siteleri kullanmaktan kaçın. Tabii ki böyle bir şey denmez. A şıkkı gitti gençler. B'de you should connect, bağlanmalısın to the internet first. İlk olarak internete bağlanmalısın. Böyle bir şey de demez. Onun zararlı olduğu hakkında bir uyarıda bulunacak. C'de please click on the link. Lütfen linki tıkla. After filling in the form. Formu doldurduktan sonra linki tıkla. Bu da değil. D şıkkına bakalım. Never share, asla paylaşma. Your personal information, kişisel bilgilerini on the internet. O zaman ne oluyor? Kişisel bilgilerini internette asla paylaşma. Cevabımız Denizli. Geldik 3 ve 4. soruya gençler. Bunlar aynı diyalogta cevaplayacağız. Aynı diyaloğu çevirerek yapacağız. Hemen çeviriye başlayalım. Bizden burada yanlış olanı istiyor gençler. Hangisi yanlıştır demiş. Hemen şunun altını çizelim. Which one is wrong according to conversation about? Conversation dediği gençler sohbet. Yukarıdaki sohbete göre hangisi yanlıştır? 3 ve 4'ü bu diyaloğa göre yapacağız. Bakalım ne diyor? Hello Mr. Osborne sekreteri. Merhaba diyor. Ben Mr. Osborne'un sekreteri Sarah. Kendini tanıtıyor gençler. How can I help you? Nasıl yardımcı olabilirim diyor. Bu da ne diyor? Merhaba, ben Nicole. Could you put me through? Put through önemlidir gençler. Bağlamaktır. Mr. Osborne. Beni lütfen Mr. Osborne'a bağlayabilir misiniz? Let me try to connect you. Let izin vermek, bırakmak kalıbıdır. Yani izin verin sizi bağlamayı deneyeyim diyor. Let me try. I'm sorry, üzgünüm, but he isn't in his office right now. Right now şu anda. O şu anda ofisinde değil diyor. Çünkü isn't olumsuzluk eki var gençler.
Do you know, biliyor musun diyor. When he'll come back. Onun ne zaman come back geri gelmek. Ne zaman geri geleceğini do you know, biliyor musun? Sorry but I have no idea. Üzgünüm ama hiç fikrim yok. No. No idea. Fikrim yok diyor. O halde diyor then could you tell him? Lütfen ona söyleyebilir misin? To get back. Get back geri aramak, geri dönmek. To me, bana geri dönmesini söyleyebilir misin? As soon as possible. Mümkün olduğunca çabuk bana geri dönmesini söyleyebilir misin? It's about his doctor appointment. Onun doktor randevusu hakkında diyor. Sure, tabii ki. Does he have your number? Tabii ki. Onda sizin numaranız var mı diyor Mr. Osborne'de sizin numaranız var mı? No, hayır diyor. Let me tell you our office number. Diyor ki izin verin size ofis numaramızı söyleyeyim. Okay, tamam diyor ama öncelikle can you repeat your name? İsminizi tekrar edebilir misiniz lütfen diyor. I will write it down. Onu not alacağım diyor. O da certainly, certainly önemli bir kelime. Kesinlikle diyor. Nicole Smith ofis numarasını söylüyor burada gençler. O da tekrarlıyor. That's right. Evet doğru diyor. Çok teşekkürler. Thank you very much. Have a nice day. İyi günler. You are welcome. Rica ederim. Have a nice day. İyi günler diyor. Şimdi hangisi doğru, hangisi yanlıştır diyor. Pardon. Yanlış olanı bulacağız. Adana'dan başlayalım. Nicole gives information. Nicole bilgi veriyor about hakkında. Ne hakkında? When Mr. Osborne will be back. Mr. Osborne'un ne zaman geri döneceği, be back, geri döneceği hakkında bilgi veriyor mu Nicole? Paragrafta öyle bir şey yok gençler. Cevabımız Adana ama diğer şıklara yine bakalım. Nicole ve Sarah aren't close friends. Nicole ve Sarah yakın arkadaş değiller. Bu doğru. Sarah works at Mr. Osborne's office. Sarah Bay Osborne ofisinde çalışıyor. Doğru mu? Bu da doğru gençler. B'de ne diyor? Bay Osborne, Mr. Osborne isn't at his office. Mr. Osborne ofiste değil. Gençler bu da doğru. Bizden yanlış olanı istediği için cevap Adana. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soru daha yeniki diyaloğun devamı gençler. Aynı diyaloğa göre yapacağız. Hemen bakalım. Ne diyor? Hangisi doğrudur diyor. Conversation above. Yukarıdaki sohbete göre hangisi doğrudur diyor. Hemen şöyle gençler sohbeti yine bir geri dönelim. Şu diyaloğa göre yapacağız. Hemen şıklarla başlayalım. Ne diyor? Nicole wants Sarah to call her back. Nicole istiyor Sarah'nın to call her back. Onu geri aramasını istiyor. Ama paragrafa baktığımız zaman Nicole Bay Osborne'un onu geri aramasını istiyor. Cevap bu değil. B'de Nicole has an appointment. Appointment randevu demek gençler.
Nicole'ün bir randevusu var. Doktorla diyor ama tam tersi Mr. Osborne'un bir randevusu var. D'de Nicole writes a note for Mr. Osborne. Nicole, Mr. Osborne için, for içindir gençler, bir not yazıyor. Yine tam tersi. Notu yazan Sarah. D şıkkında Nicole can't make a phone conversation with Mr. Osborne. Diyor ki Nicole Bay Osborne'le telefon görüşmesi yapamıyor. Evet gençler, cevap Denizli. Geldik 5. sorumuza gençler. How to make pancakes. Krep nasıl yapılır? Hemen bakalım. According to the pictures above. Yukarıdaki resme göre. The next step. Sonraki demek next. Sonraki adım ne diye soruyor. Ama neden sonraki adım bakalım. After mixing the ingredients. Malzemeleri karıştırdıktan sonraki adımı soruyor gençler. O zaman şu malzemeleri karıştırmak hangisiymiş? Hemen bir önce işaretleyelim. Malzemeleri karıştırma adım burası. Bize bundan sonraki adımı soruyor gençler. Şurası after mixing ingredients. Malzemeleri karıştırdıktan sonraki adım. O zaman biz cevap olarak neyi arayacağız gençler? Şu resmi anlatan cümleyi. Hemen başlayalım o zaman. Ne diyor A'da? Serving the pancakes with some honey. Diyor ki krepleri biraz bal ile servis et. Doğru mu? Hayır. Bu adımı aramıyoruz. B'ye bakalım. Cooking the mixture. Mixture karışımdır gençler. Yine frying pan, kızartma tavasında karışımı pişir diyor. Doğru mu? Evet, cevap doğru. Yerleştirelim. Diyor ki malzemeleri karıştırdıktan sonraki adım karışımı tavada kızartmaktır. Cevap bu ama ne yapıyorduk? Yine de diğer şıklara bakıyorduk. Preparing the ingredients. Malzemeleri hazırlamak. Hayır. O bu adım gençler. Bu da değil. Stirring honey. Balı karıştırmak. Bu da değil. O zaman ne diyoruz gençler? Cevabımız Bolu. Altıncı soruda choose the correct option to fill in the blank in conversation. Sohbetteki boşluğu doldurmak için diyor doğru seçeneği seçin diyor gençler. Burada önemli olan kelime bu. Correct. Doğruyu bulalım. Hemen paragrafa bakalım diyaloğa. Ne diyor? What do you think about? Ne düşünüyorsun? About hakkında. Ne hakkında? Our new classmate Jane. Classmate sınıf arkadaşı. Yeni sınıf arkadaşımız hakkında ne düşünüyorsun Jane? She seems. Seems gibi görünmektir gençler. Supportive dediği destekleyici, destek veren, and honest. O destekleyici, yani destek veren ve dürüst biri gibi görünüyor diyor.
She really seems so. Gerçekten öyle görünüyor. Really gerçekten demektir gençler. Soru işareti olursa gerçekten mi diye çeviririz. Gerçekten öyle gibi görünüyor. I think, bence demiş. Doğal olarak gençler şu anda biz olumlu bir cevap arayacağız. Şıklara bakalım tek tek. She can't get on well with the girls. O kızlarla iyi geçinemez. Because, çünkü she always argues with them. Argue tartışmak. Sürekli onlarla tartışır. Burada hep iyi özelliklerden bahsediyor. Adana değil. B'ye bakalım. She sometimes tell lies. O bazen yalan söyler. So bu yüzden we can't trust her. Trust güvenmek. Biz ona güvenemeyiz. Böyle bir şey de yok. Olumlu bir boşluk arayacağız. D'de she backs us up. O bizi destekler. And we can easily, ve biz kolayca count on her. Ona kolayca güvenebiliriz. Cevap budur. Deniz'i yine de okuyalım. She is a laid back. Laid back rahat, umursamaz. Person kişi, insan. Diyor ki o rahat, umursamaz bir kişi. And she doesn't care. Care önemsemek, about us. O bizi önemsemez. Olumlu bir cevap arayacaktık gençler. O zaman ne diyoruz? Cevabımız Ceyhan. Geldik 7. soruya. Read the conversation. Sohbeti, diyaloğu okuyun and answer the questions. Soruları cevaplayın. Hemen bakalım neymiş. John ve Aaron arasında geçen bir diyalog. Diyor ki which of the following, aşağıdakilerden hangisi cannot be written? Yazılamaz diyor. Buraya yazılamayan. Zaten not ekini gördüğümüz zaman gençler artık bu tip sorulara alışıksınız. Olmayanı bulacağız. Bakalım. Ne diyor, sohbeti çevirelim. We are meeting with friends at the bowling alley after school. Okuldan sonra diyor biz arkadaşlarla meet buluşmak. Bowling salonunda buluşacağız diyor. That sounds fun. Kulağa eğlenceli geliyor. I would love to be there. Orada olmayı çok isterim. Okay, see you there. Tamam diyor. Orada görüşürüz. Hangisi gelemez diyor gençler. Önce gelenleri bulalım. Why don't you come with us? Neden bizimle gelmiyorsun? Kulağa eğlenceli geliyor. Olur. Adana değil cevabımız. How about ne dersin demek ki joining us, bize katılmaya ne dersin? Kulağa eğlenceli geliyor. Bu da olur. Cevap bu da değil. D'ye bakalım. Do you want to be with us? Want istemek, be olmak, with us. Bizimle olmak ister misin? Kulağa eğlenceli geliyor. Bu da olur. Ama C'ye bakalım. Shall lım mı lim mi ikiydi gençler? Lım mı lim mi? Shall we meet later? Daha sonra buluşalım mı? Kulağa eğlenceli geliyor. Orada olmayı çok isterim. Gördüğünüz gibi gençler Ceyhan seçeneği Boşluğa uymuyor. Cevap Ceyhan. Geldik 8. sorumuza. Gençler ne diyor? Hangi seçenek? Which option is false? Hangisi yanlıştır? Ne var burada? Social networking site, sosyal ağ siteleri var. YouTube, Instagram, WhatsApp, Facebook. Hemen şıklara bakalım. Yanlış olan hangisiymiş tabloya göre. Alışkın olduğunuz bir soru tarzı. Ne diyor? WhatsApp is more common. Common'ın iki anlamı var. Ortak ve yaygın. Burada yaygın anlamı var gençler. WhatsApp daha yaygındır. Facebook'tan WhatsApp ve Facebook doğru. Bize yanlış olanı, bizden yanlış olanı istiyor. A değil. B'de people use Instagram more. İnsanlar Instagram'ı daha fazla kullanır. Than they use YouTube. Bakalım. Instagram'ı daha fazla kullanırlar YouTube'dan. Bu da doğru. Bize yanlış olanı soruyor. Instagram is the least. The least çok önemli bir kelimedir gençler. The least en az demek. Preferred en az tercih edilen social networking site. Instagram diyor en az tercih edilen sosyal ağ sitesidir. Doğru mu? Hayır. Tam zıttı. En çok tercih edilendir. Cevap Ceyhan ama yine Denizli'yi okuyoruz. Bütün şıkları okuyoruz. YouTube has more users. User kullanıcı. YouTube'un daha fazla kullanıcısı var. Çünkü more daha demektir. Than WhatsApp. YouTube daha fazla kullanıcıya sahiptir WhatsApp'tan. Doğru. Bizden yanlış olanı istediği için gençler cevap Ceyhan. Evet gençler, geldik 9. soruya. 9. soru ve aynı zamanda 10. soru bu paragrafla alakalı. Hemen bakalım 9'da ne diyor? Choose the correct option. Doğru seçeneği seçin. To complete. Tamamlamak için sentence. Sentence cümleydi. Cümleyi tamamlamak için doğru seçeneği seçin. Hemen paragrafa bakalım. Ne diyor? Abraham Madrid'de, İspanya Madrid'de yaşıyor. 65 yaşında and he doesn't work. Çalışmıyor. Work çalışmak veya iş demektir gençler. Çalışmıyor. On weekdays hafta içi günlerde and Saturdays ve cumartesileri he gets up early. Erken kalkar. Has breakfast kahvaltısını yapar and water the flowers in the garden, in his garden. Bahçesindeki çiçekleri sular. He often, o sık sık helps his wife, o Vivian. Eşi Vivian'a yardım eder. Around the house, ev işlerinde yardım eder. But Sundays, ama pazarları are special. Special özel demek, days for him. Onun için özel bir gündür. Orada for için demektir. He doesn't have to get up early. O erken kalkmak zorunda değildir. Have to, has to. Meli malı eki gençler. He usually, o genellikle stays in bed.
Until 10:30 a.m. O sabah 10.30'a kadar yatakta kalır, yani uyumaya devam eder diyor. He likes, o sever, having his breakfast in bed then. O vakitte diyor kahvaltısını yatağında yapmayı sever diyor. Next, sonra diyor, he surfs the net, internette surf yapar and chats with his relatives ve akrabaları ile internette online sohbet eder. Ne zaman? Before he goes out. Yani before he goes out önemli burası. Burayı bir şu şekilde çeviriyoruz. Dışarı çıkmadan önce akrabalarıyla internette surf yapar ve sohbet eder. He always, o her zaman meets his friends at their club. O meet buluşmak burada. Arkadaşlarıyla kulüpte buluşur. They have a few drinks. A few birkaç demektir. Yani bir şeyler içerler orada. Birkaç şey içerler. He goes back home at about 5:30 p.m. Akşam üzeri ikindi 7.30 gibi eve geri gider. He doesn't like traveling by bus. O otobüsle seyahat etmeyi sevmez. So bu yüzden he prefers walking. Yürümeyi tercih eder. He has dinner. Akşam yemeğini yer with his wife. Eşiyle akşam yemeğini yer. After that, ondan sonra he listens to classical music. O klasik müzik dinler. He thinks, ona göre, onun düşüncesine göre it is relaxing. O rahatlatıcıdır. He has tea, çay içer and goes to bed ve yatmaya gider. Ne zaman? 11:30 p.m. Parçayı anladık. 11.30 gibi yatmaya gidermiş gençler. Bakalım. Diyor ki bu parçaya göre doğru olanı bulalım. Abraham dislikes getting on the bus. Abraham otobüse binmeyi sevmez. Hemen buradan bulalım. Evet gençler. Cevap şu anda belli oldu aslında. Cevap Adana ama diğer şıkları okuyalım. Abraham her zaman has his breakfast, kahvaltısını yapar. Yatağında diyor ama her zaman değil. Sadece pazarları. C'de dislikes helping his wife with the gardening. Bahçe işlerinde eşine yardım etmeyi sevmez diyor. Ama o her zaman yardım edermiş gençler. Sık sık yardım eder diyor eşine. Paragraftan bulduk. D şıkkında has lunch with his friends. Arkadaşlarıyla kulüpte öğle yemeği yer. Böyle bir cümle var mı? Hayır. Burada sadece bir şeyler içer diyor gençler. O zaman ne yapıyoruz? Cevabımız Adana. 10. soruda ise yine aynı paragrafla alakalı gençler. Hemen bakalım. Hangisi yanlıştır diyor. Which one is false? Hangisi yanlıştır? Tek tek bakalım. He prefers, o tercih eder. Relaxing music, rahatlatıcı müziği. To, prefer to kalıbı var burada gençler. Neye? Loud music. O rahatlatıcı müziği.
Gürültülü, sesli müziği tercih eder. Bu doğru. Bize yanlış olanı soruyor. B'ye bakalım. He always, o her zaman chats with his friends online on weekdays. O her zaman arkadaşlarıyla hafta içi internetten sohbet eder. Ama bu tabii ki yanlış. Hem hafta sonu hem de akrabalarıyla olacak gençler. Şurası. O zaman ne diyoruz? Tabii şu anda cevap belli oldu. Cevap Bolu ama diğer şıkları okuyalım. Çünkü yanlış Bolu. He has dinner with Vivian at home on Sundays. Pazarları Vivian'la evde akşam yemeğini yer. Hemen bakalım. Şurada cevap. Bu da doğru. Yanlış olanı soruyordu. B dedik zaten. Ne diyor? He goes to club. O kulübe gider. Ne zaman? After he goes online. Yani çevrim içi arkadaşlarıyla, akrabaları görüştükten sonra kulübe gider. Bakalım hemen. Ne diyor? Before he goes out. Dışarı gitmeden önce akrabalarıyla sohbet eder. Bu da doğru. O zaman ne diyoruz gençler? Cevabımız Bolu.